Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin Standart Token'ın analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Bitcoin Standart Token'da güncel fiyat sekiz dolar elli sent seviyesinde ve bizim geri çekilmedeki hedef olarak belirlediğimiz fiyatta arkadaşlar. Nitekim bu seviyelerde de takılıyor şu an için. Altına atıyor, üzerine atıyor ancak sekiz elli seviyesinden hiçbir yere ayrılmıyor kaç gündür. Güncel fiyat sekiz dolar kırk beş sent seviyesinde ve sekiz dolar elli sent seviyesinde bulunan e, destek bölgesinin altında diyelim biz. Çünkü dün için destek görevi görmüş. Altında tutunum sağladığı takdirde de alt Bollinger Bandı hedeftir. sekiz dolar yirmi iki sent seviyesi. Olası düşüşün derinliğine dayalı beş dolar doksan sekiz sent seviyesi hedeflenebilir dostlarım. Onun dışında alınabilecek bir tepkiyle birlikte sekiz elli üzerinde kapanış gerçekleştirmesi durumunda on dolar yetmiş bir sent yukarı yönlü harekette, kırması durumunda ise on üç dolar ve on dört dolar seviyelerine kadar bir yükseliş yaşanma potansiyeli var. Bitcoin Standart Token'da arz adet sayısı düşük olduğu için olası hacimlenmelerde sağlam fiyatlanma hareketleri görülebilir dostlarım. E, şu an içinde takip edeceğimiz seviye sekiz dolar elli senttir. Altında kapanışlar e, gelir ve dipler oluşursa beş dolar doksan sekiz sent seviyesini hedefleriz. Üzerinde kaldığımız takdirde de on dolar yetmiş bir senti kırar ve üzerinde tutunum sağlarsak yükselişin devamını yakalayabiliriz dostlarım. Onun dışında Bitcoin Standart Token için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Hepinize bol kazançlar diliyorum.